Miau.
<laughs> Gene yattı.
Poz ver. Bir Facebook pozu ver.
Elimi istiyor. Bak. Elime bak. Elimi istiyor direkt ya hayvan.
Hmm.
Hı? Sırtını.
Ne haber? Efendim abi?
Kendini bırakıverdi ya.
İyi vallahi abi, ne yapalım? Dışarıda kedi bulduk da. He, balıktayız. Kediyle oynuyoruz.
Kalk git eve.
He.
Niye yatıyorsun? Hadi.
Bir tane kedi denk geldi şeye. Yolda yatıyor önümüze.
Bizim yeğenin kedisi.
Eniştem de. Eniştem de videosunu çekiyor.
Kafa.